Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına yönelik provokatif saldırıları sürüyor. Sivil yerleşim yerlerini de hedef alan Ermeni güçleri ateşkesi ihlal ediyor, Azerbaycan topraklarına ateş açıyor. Azerbaycan-Ermenistan hattındaki son durumu öğreneceğiz. Fatih Avanos bizi bekliyor. Hemen kendisine dönelim. Fatih, saldırılar hala devam ediyor. Son olarak 53 kez Azerbaycan topraklarına ateş açtı Ermenistan. Bir taraftan da diplomatik girişimler var Fatih. Azerbaycan Savunma Bakanı hem Rus hem de İran mevkidaşlarıyla görüştü. Bu görüşmeden ne gibi sonuçlar çıktı?
Sezen, aslında pazar günü başlayan çatışmalar Azerbaycan'ın kuzeybatısında Gürcistan ve Ermenistan'la olan sınırlarının olduğu, kesiştiği noktada olan Tovuz'daydı. Yani Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sınır bölgesindeydi. Ve orada başlayan çatışmalardan bugüne geldiğimizde ilk kez son 24 saat burada durumun oldukça sakin olduğunu söyleyebiliriz. Ama Ermenistan tarafının cephe hattında, yani buranın biraz daha güney kısımlarında ateşkes ihlalleri ve Azerbaycan topraklarına yönelik tacizleri devam ediyor. Son 24 saatte 53 kez ağır silahlarla bu ateşkes ihlalleri devam etti. Nerelerden bu silahlarla ateşkesler geldi? Ermenistan'ın Bert ve Çemberek bölgeleriyle yine işgal altında tuttuğu Azerbaycan toprakları olan Cebrail, Fuzuli, Ağdam ve Terter bölgelerinden Azerbaycan'ın yüksekliklerdeki mevzilerine yönelik ateşler vardı ve yine sivil yerleşim noktalarına ve Azerbaycan topraklarına saldırıları, ateşleri vardı. Toplam itibariyle 53 ateşkes ihlali, dün 97 idi, bir önceki gün 89 ve genel itibariyle de Ermenistan'ın günlük aslında bu tehditleri devam ediyor. Ama diğer taraftan bakacak olursak diplomasi de devam ediyor. Azerbaycan'ın yeni bir Dışişleri Bakanı var. Eski Milli Eğitim Bakanı Ceyhun Bayramov. İlk olarak Rusya ve daha sonra da İran'ın Dışişleri Bakanlarıyla görüştü. Telefonda görüştü. Son durumu verdi. Tovuz'da yaşananları anlattı ve Azerbaycan'ın elindeki bilgileri, belgeleri vererek burada yükselen tansiyonun sorumluluğu Ermenistan'ındır dedi. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Azerbaycan'da faaliyetleri devam eden dış temsilciliklere ve askeri ateşelere seslendi ve onları Tovuz'a davet etti. Burada kendilerine istedikleri bilgilerin verilebileceği ve Ermenistan'ın saldırıları neticesinde sivil yerleşim yerleri biliyorsunuz tahrip olmuştu. O noktaları da kendileriyle paylaşmak istediklerini söyledi. Diğer taraftan çok az bir süre önce Azerbaycan Savunma Bakanı da Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile bir görüşme gerçekleştirdi. Hatırlayacaksınız, Rusya bu bölgede Güney Kafkasya'da ve sınırlarının güneybatısında 150 bin kişilik orduyla bir tatbikat gerçekleştireceği ifade edilmişti. Görüşmede bu konuda gündeme geldi ve Sergey Şoygu çok daha önceden planlanmış bir tatbikat olduğunu ve Ermenistan-Azerbaycan gerginliğiyle bir ilgisinin bulunmadığını söyledi. Yine görüşmede de Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov bölgede yaşananları muhatabına, mevkidaşına iletti.
Bakacak olursak pazar gününden bu yana 12 Azerbaycan askeri şehit düştü. Birisi general rütbesindeydi, biri de albay. Diğer taraftan da bir sivil Ağdam'da sivil yerleşim yerlerinin vurulmasıyla da bir sivil hayatını kaybetmişti. Şu an itibariyle Tovuz'da durumun sakin olduğunu söyleyebiliriz.